Şehirlerimizin ve vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak ve buradaki kaliteyi, güvenliği, cazibeyi artırmak ve daha konforlu bir yaşam katmaktır. Amacımız da bu.
Yomra hazır mı? Yomralılar. Hazır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki kadrolarla buluşmaya hazır mı? Hazır. Öyle asfalttı, yoldur falan, bunlar bizim boynumuzun borcu. Bunları yaparız. Hiçbir derdiniz olmasın. Sizin derdiniz bizim derdimiz olacak değerli arkadaşlar. İnşallah.
Sizinle gurur duyuyor. Yomra sizinle gurur duyuyor.
En kısa zamanda tekrar buluşacağız. Sağ olun, var olun.
Ulaşımdır işi, uzaktan herkesi.
Teşekkürler Sayın Bakanım.
Adil abisi, Adil abisi. Ulaşımdır işi, uzaktan herkesi. Trabzon şehrini.
Ortahisar hazır mısınız? Tekrar sandıkları patlatmaya hazır mısınız? İnşallah 31 Mart'ta 18.0'ın keyfini yaşamak için hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.